Arkadaşlar merhabalar. Çember 1 föyünün arkasındaki soruları çözeceğim. Başlayalım. O noktası çemberin merkeziymiş. OBC açısını 60 derece vermiş. Ben de diyorum ki O ile C'yi birleştirelim. O ile C'yi birleştirdik. 6 birimse burası da yarıçap olduğu için 6 birimdir. Bu bir eşkenar üçgen oldu. 60 ise burası 60'tır. O halde şuradaki açı da yine 60 derecedir. O zaman x 6 birimdir. Yine O noktası çemberin merkezi 70 ve 50 dereceyi vermiş. Ben de diyorum ki tam şuradaki uç noktalara, yani D'yi O ile birleştirelim. O zaman burası yarıçap olur, 5 birimdir. Bakın burası 70 derece olur. 140 yaptı, burası 40 derece geldi. Aynı şekilde devam edelim. O ile C'yi birleştirelim. O ile C'yi birleştirirsek 50 derece ise burası 50 derecedir. Bunlar yarıçaptır. 100 oldu, burası 80 oldu. Bakın burası 60 derece oldu. Yine ne oldu? Bir eşkenar üçgen oluştu. 5 birimse yarıçap burası da 5 birim. Eşkenar üçgen olduğu için burası da 5 birim oldu. Arkadaşlar B noktası <coughs> çemberin merkeziymiş ve yarıçapı da 4 birimmiş. O halde şurası 4 birim, şurası da 4 birimdir. ABC üçgeni bir dik üçgen. 8 birim, 15 birim. O zaman burası da 17 birim olacak. O halde x'in bulunduğu yer 13 olacak. ABCD bir dikdörtgen. Çemberin merkezi B noktasıymış. Yani örneğin şurası yarıçaptır 6 birim. O zaman burası da yarıçap, burası da 6 birimdir. Bakın dikdörtgen olacağı için burası 90 derecedir. Bunun tamamı 10 birim. Pekala. Başka ne biliyoruz? Şurası da 6 birim. Şurası da 6 birim. 10 birim 6 birimse burası 8 birimdir. O zaman bunun karşısı da 8 birim. O zaman CE'ye 2 kaldı. CE 2 birimdir diyorum. CD paraleldir. AO verilmiş. Yani eğer paralelse o halde burası da 90 derecedir diyorum. O noktası çeyrek çemberin merkeziymiş. Çeyrek çemberin merkeziymiş. Diyorum ki O ile C'yi birleştirecek olursak, O ile C'yi birleştirecek olursak, bakın yarıçapı 6 birim. O zaman burası da yine ne olacak? 6 birim olacak. Burada bir tane dik üçgen oluştu. O zaman 36'dan 16 çıkarsa şöyle yapalım, yazalım. X kare artı 4'ün karesi eşittir 6'nın karesi oldu. X kare eşittir 20 oldu. X eşittir 2 kök 5 oldu.
Devam edelim. Devam edelim. Yine bir dikdörtgen vermiş. Bir de çember yayı var. Diyor ki EB çember yayının merkezi A noktasıdır. Ben de diyorum ki A ile E noktasını birleştirelim. Yani bir yarıçap oluşturmuş olacağız. Pekala. Bakın burası 15 birim. Bu AB uzunluğu da 15 birimdir. Aynı zamanda bu çemberin yarıçapıdır. 15 ise burası da 15 birimdir. Pekala, burada bir tane dik üçgen oluştu. 9 birimse burası 12 birimdir. 9, 12, 15 oldu. O zaman x de buradan 12 gelecek diyorum. Devam edelim. AB kiriş, O noktası çemberin merkezi. Yarıçapı da 5 birimdir diyor. X'i soruyor. Yarıçapı 5 birimse O ile C'yi birleştirirsem burası 5 birim oldu. O zaman X buradan 3 geldi. Kolay bir soruydu bu. Yine aynı şekilde kolay bir soru. Bakın AB uzunluğu 16 birim. Merkezle kirişi birleştirmiş ve burayı 90 derece vermiş. O zaman eşit iki parçaya bölmüştür. O zaman burası 8 birim, burası da 8 birimdir diyorum. O ile B'yi birleştirelim. Burası da 4 kök 5 birimdir diyoruz. 4'ün karesi, 8'in karesi ve R'nin karesi. Yarıçapı 4 kök 5 birim oldu. Devam edelim. Merkezden kirişe dik çekiyorum. Eşit iki parçaya bölerim. Ve örneğin 90 derecenin karşısı 6 ise 30 derecenin karşısı 3'tür. O halde burası 3 kök 3 birimdir. Burası da 3 kök 3 birim olacak. Bakın 30, 60, 90'ın özelliğini kullandım. 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3. X de 6 kök 3 yaptı. Devam ediyorum. Arkadaşlar yine aynı şekilde yapacağız. Merkezle kirişi birleştireceğim. Kirişe dik çekeceğim. Kirişe dik çekersem eşit iki parçaya bölerim. Burası 16 ise 8 8 olacak. 3 birim, burası 8 birim oldu. 3 kök 5 olmuş. 3 birim 6 birim 3 kök 5 birim olacak. O ile B'yi birleştiriyorum. Bize yarıçapı soruyordu. O zaman burası da 10 birimdir diyoruz. Yine aynı şekilde yapacağım. O noktası çemberin merkeziymiş. Merkezden kirişe dik çekiyorum. Eşit iki parçaya bölerim. 2 birim 2 birim. Sonra şu dikkatimi çekti. OAB üçgeni, OAB üçgeninde dikten dik inmiş. Yani Öklit uygulanabilir. O halde şöyle uyguluyorum. X'in karesi 2 çarpı tamamı olacak. X'in karesi 2 çarpı bunun tamamı 9 birim. O zaman buradan x eşittir 18 yaptı. 3 kök 2 birim diyorum. Devam edelim.
Yine aynı şekilde O'dan kirişe dik çekiyorum. Eşit iki parçaya böleceğim. 6 birim 6 birim olacak. 45 derece. O halde burası da 45 derecedir. 45'in karşısı 8. O zaman burası da 8 birimdir. Peki ne arıyoruz? Çemberin yarıçapını. Çemberin yarıçapı ne olacak? 6 birim 8 birim. Şöyle. Şunu birleştirecek olursam yarıçapı bulmuş olurum. O da 10 birimdir diyorum. Bir tane dikdörtgen ve <coughs> bir de çeyrek çember verilmiş. O noktası merkezmiş. Bakın çeyrek çemberin yarıçapı 10 birimdir. O zaman şuradaki uzunluk da 10 birimdir. Örneğin şunu birleştirirsem, O ile E'yi birleştirecek olursam o da yine 10 birim olur. Peki burası 10 birim, 6 birim, C'ye 8 kaldı. 8 kaldı. Şurası da 10 birimdi yarıçaptan dolayı. OA uzunluğu da 10 birimdi. O zaman buranın da 10 birim olması gerekecek. O zaman x eşittir 2'dir diyorum. Bir dikdörtgen ve bir çeyrek çember vermiş. Bir dikdörtgen ve bir çeyrek çember vermiş. Dikdörtgenin köşegen uzunluğu 15 birimmiş. Diyorum ki O ile B'yi birleştirecek olursam, O ile B'yi birleştirecek olursam diğer köşegeni çizmiş olurum ve köşegen uzunlukları eşit olacağı için burası da 15 birim olacak. Burası dikdörtgenden dolayı 90 derece. O zaman 15, 12 burası 9 birim yaptı. Peki bu çemberin yarıçapı 15'ti. O zaman burası da 15 olacak. O zaman burası 6 birimdir diyorum. Bu bir kareymiş. 17 ise o zaman burası da 17'dir. Burası da 17'dir. X'i arıyoruz. Diyorum ki A ile E'yi birleştirelim. A ile E'yi birleştirelim. Şöyle. Pekala 17 ise yarıçap. Burası da 17 birimdir. Öyle değil mi? Burası yarıçapa karşılık geliyor. 17'ymiş. Burası da 17 birim. Pekala devam edelim. Şuradan şöyle birleştirirsek burası 8 ise burası da 8 birimdir. 8, 15, 17 üçgeni elde ettik. Burası 15 birimdir. Burası yarıçaptır. O halde burası da 2 birimdir diyorum. Yani x 2 yaptı.
Bir tane kare ve bir de çeyrek çember verilmiş. Bir kare ve bir çeyrek çember verilmiş. Karenin bir kenarı 13 birimmiş. O halde burası da 13'tür. Burası da 13'tür diyorum. Yine CB'de 13'tür. Diyorum ki C merkezliymiş. C ile E'yi birleştirecek olursak yarıçap çekmiş oluruz. Yani burası 13 birim yaptı. Pekala şunu şöyle devam edersek. Bakın 12 birimse burası da 12 birimdir. O halde burası 5 birimdir. Karenin bir kenarı şuranın tamamı 13 olacak. O zaman burası 8 birimdir diyorum. Birim kareli kağıt verilmiş. Ne diyor? PR çaplı çizilen bir çember aşağıdaki noktalardan hangisinden geçer? Şimdi PR çaplıysa bunun yarıçapını bulalım. 1 birim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birimmiş. O zaman yarıçapı 5 birim olacak. O halde şurada bir yerde olmalı çemberin merkezi. O zaman şey diyorum, bu merkezle bu noktaları birleştirirsem 5 birim olmak zorunda. Eğer oradan geçecekse 5 birim olmak zorunda. Örneğin buradan geçemez. Çünkü burası 4 birim oldu. Buradan geçemiyor. Bakın A noktasını deneyelim. Şurada 1, 2, 3 birim var. Burada da 1, 2, 3, 4 birim var. O zaman bunlar şurası 5 birimdir. Yani yarıçaptır. Demek ki A noktasından geçiyormuş. CE uzunluğunu soruyor. O noktası çemberin merkeziymiş. Merkezden kirişe dik çekiyorum. Eşit iki parçaya bölüyorum. 8 birim 8 birimdir. O halde burası 6 birimdir. 6 birimdir. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı 12 olacak. Bu çemberin yarıçapı 10 birimdi. O zaman şurası 10 birim oldu. O'dan E'ye kadar olan uzunluk 10 birim oldu. Buranın tamamı 12 demiştik. O zaman burası da 2 birimdir diyoruz. Benzeri bir soruyu yapmıştık konu anlatımında. O merkezli çemberin yarıçapı 13 birimmiş. Yani şurası 13 birim. O ile B'yi birleştirdim. Merkezden kirişe dik çekiyorum. Eşit iki parçaya bölelim. 12 12 olur. Burası 5 birim oldu.
Peki devam edelim. Neyi soruyor? AB ile CD arasındaki mesafeyi soruyor. Şu mesafeyi soruyormuş. Ben de diyorum ki bunu böyle devam edelim. Şunu devam edelim. CD'ye de dik çekmiş olalım. Bunlar zaten paraleller. O zaman bunu da 5 5 diye böler. 5 5 diye böler. Pekala. Bunun yarıçapı 13 birimmiş. Yani şunu şöyle uzatırsak şöyle. Şurası 13 birimmiş. Burası 5 birim. Buranın tamamı da kaç yaptı? 12 oldu. O zaman buraya 7 kaldı. Yani şurası 13 birim. Öyle söyleyelim. 5 birim. Burası 12. Burayı 5 bulmuştuk. Burası da 7 birimdir diyorum. O noktası çemberin merkeziymiş. Burada gördüğünüz dörtgen bir kareymiş. Karede köşegen çekmiş. Ben de diyorum ki AC köşegenini çekecek olursam burası da 10 birimdir ve burası 5 5 olmak zorundadır. Çünkü burası 90 derece zaten. Köşegenler dik kesişiyor. O yüzden 5 5 oldular. Ne soruyor? A ve C noktalarından geçen kirişin uzunluğu kaç birimdir? Pekala bunu devam edelim öyleyse. Buradan geçen kiriş için. Şöyle. Bunun yarıçapı kaç birim? Burası 13 birimdi. O zaman şurası da şöyle 13 birimdir. Şurası 5 birimdir. O zaman şurası 12 birimdir. Burası 12 ise bu sol taraf da 12 olacak. O halde 24 birimdir diyorum. Şimdi bu bir dikdörtgen, bir tane de çember vermiş. Bir dikdörtgen ve bir çember vermiş. Diyor ki D noktasının çemberin merkezine uzaklığı kaç birimdir? D noktasının çemberin merkezine uzaklığı kaç birimdir demiş. Diyorum ki şimdi çemberin merkezinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama şöyle yaparsak eğer, mesela C ile G'yi birleştirecek olursam, bakın bu bir dikdörtgen olduğu için şurası 90 derecedir. Burası 90 derece ise demek ki merkez bunun üzerinde bir yerde. Demek ki CG uzunluğu çaptır diyoruz. Çapsa o zaman bunun üzerinde bir yerde olacak. Şöyle bir nokta. Pekala devam edelim. D ile merkezi birleştiriyorum. Yani şu uzunluğu bulmaya çalışıyoruz. Diyorum ki şunlar eşit mesafededir. Şöyle eşittir. Sonra başka ne yapabiliriz? Şöyle dik çektim. Şöyle dik çektim. Burası 9 birim, 9 birim oldu. Sonra devam edelim. Şuradan şöyle dik çekelim.
Burası da 4 birim 4 birim oldu. Burası 9 birim oldu. Öyle değil mi? Merkezle kirişi birleştirdim, 2'ye böldüm. Pekala 9 birim 12 birim. O zaman buranın tamamı 15 yaptı. Bize de galiba burayı soruyordu. Burası 15 oldu. D noktasının çemberin merkezine olan uzaklığını soruyor. Burayı soruyor. Burası 15 birimdir diyorum. Biraz daha zor bir soruydu. Buna bakalım. Şimdi bir tane oran vermiş. OC uzunluğu AC uzunluğu eşittir 4 tane OC demiş. <clears throat> Yani buraya M dersem burası 4M'dir diyorum. Özür dilerim. AC'nin tamamı 4M. O zaman şurası 3M olacak. Burası 3M olacak. Benzer şekilde bakın merkezden kirişe dik çekiyorum. O zaman burada da aynı oranda böler. Yani burası 3N kadarsa burası N kadardır. Merkezden kirişe dik çektim. Eşit iki parçaya bölerim. Yani 3N'in uzunluğu ile N artı 12'nin uzunluğu birbirine eşit olacak. O zaman 3N eşittir N artı 12 diyorum. 2N eşittir 12 yaptı. N buradan 6 geldi. Neyi soruyor? <coughs> AH uzunluğunu soruyor. AH uzunluğu 4N'miş. 4N'i soruyor. O zaman 4N'in karşılığı 24'tür diyoruz. Bu şekilde çözülüyor. Şimdi diyor ki AB yayının ölçüsü CD yayının ölçüsünün 2 katıdır. Yani ben buraya M dersem buraya 2M demem gerekiyor. 2M demem gerekiyor. Sonra diyorum ki merkezden kirişe dik gelelim. Ve bunun da devamını çizelim böyle. Burası dik gelsin. Hani şöyle bir şey söylemiştik. Kirişi eşit iki parçaya bölüyor. Ama aynı zamanda yayı da eşit iki parçaya böler açısal değeri. Yani burası m kadarsa burası da m kadardır. Pekala şöyle söyleyebilir miyiz? Buradaki açının ölçüsüyle buradaki açının, özür dilerim, m kadar dedim. M birime 2 kök 5 uzunluk düşmüş. O zaman buraya da ne diyorum? 2 kök 5 olmalıdır. Yine burası da 2 kök 5 olmalıdır. 25, burası 20 oldu. Karesini aldım 20 oldu. 5 kaldı. Yani burası kök 5 birimdir. Üçgenin alanını soruyor. Kök 5 çarpı kök 5 çarpı 4 kök 5 bölü 2'dir diyorum. Yani bunlar gittiler 2 oldu. 2 çarpı 5'ten 10 geldi. Üçgenin alanı 10 birim karedir. Arkadaşlar bu da son sorumuzdu. Görüşmek üzere.